Evet, Other sekmesinde, yani diğerleri sekmesinde bilmemiz gereken ayarlar. Aslında en önemlisinden bahsedeyim. Kimsenin kafasını yine karıştırmamak adına Other sekmesine geliyorum. Örneğin tabloya tutunan modelimde küçük bir kısım. Yani modelimin büyük bir kısmı tabloya tutunmadan duruyor. Sadece küçük bir kısmı tabloya değiyor. Mesela benim Icardi örneğimdeki gibi. Bakın burada sadece sol bacak temas, pardon sağ bacak temas ediyor. Ve bunun baskı esnasında tablodan kopma ihtimali neredeyse %80-90. Bunu önlemek amacıyla alabileceğimiz bir önlem seçeneği var burada. Etek atma. Nasıl etek atıyoruz? Hemen buradan, zaten burada otomatik tanımlı geliyor bütün seçenekler. Biz sadece şeklini seçiyoruz. Burada birim tipinde otomatik yazıyor. Ben bunu sadece dışarıya, sadece içeriye, iç ve dışarıya at diye seçimlendirebiliyorum. Örnek veriyorum. Şu anda sadece dışarıya at diyorum. Ve 5 milim çapında olsun diyorum. Dilimlediğimde bakın, çok affedersiniz, desteğimi kapatıyorum. Daha detaylı görmeniz açısından tekrar dilimliyorum. Bakın buraya benim için tabloya tutunmasına yardımcı olacak bir etek attı. Peki bu benim için yeterli değil. Ne yapmam gerekli? Yapmanız gereken tek şey buradaki birim genişliği 5'i, örnek veriyorum sizin ihtiyacınız olan, ben 20 yapıyorum ve tekrar dilimliyorum. Bakın nasıl büyüdü. Etek kısmındaki bu aradaki boşlukların genişliğini de buradan ayarlayabilirsiniz. Bunu 0 yaparsanız tamamen birleşik, hiçbir aralarında boşluk olmadan model etek atacaktır. Burada bilmemiz gereken çok önemli başka bir şey yok. En azından ilk başlangıç açısından. Aklınıza takılan soru olursa yine yorumlarda iletin veya Karenda3D sayfasından yazabilirsiniz. Diğer sekmesi bu şekilde. Hepinize iyi baskılar diliyorum.